Merhaba arkadaşlar. Pembe Panter'le etkinlik saatine hepiniz hoş geldiniz. Ben Pembe Panter. Yanımda en sevdiğim arkadaşım Gizemli Dedektif var.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Gizem Dedektif. Merhaba Pembe Panter.
Merhaba Dedektif, nasılsın?
Çok iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bize bugün nasıl bir etkinlik hazırladın?
Bize bugün adı biraz karışık ama kendisi çok kolay bir etkinlik hazırladım.
Aa, adı ne ki?
Adı Muzogram Çalışması.
Aa, muz mu yiyeceğiz yoksa?
Hayır, hiçbir alakası yok bu etkinliğimizin muzla.
Ne yapacağız o zaman?
Bu etkinliğimizde müzik eşliğinde çizgiler ve noktalar üzerinden ya da harfler üzerinden giderek ritim tutacağız.
Aa, çok eğlenceli. Müzik mi var yani burada?
Evet.
Müziğe bayılırım.
Senin sevdiğini bildiğim için her etkinliğime müzik koymaya çalışıyorum.
Aa, o zaman hadi etkinliğimize geçelim mi? Sabırsızlanıyorum dedektif.
Haydi geçelim. Ama bu etkinliğimiz için ben senin çok sevdiğin bir şarkı seçtim. Önce onu söylemek istiyorum seninle.
Aha, söyleyelim o zaman. Neymiş bu şarkı?
Bence sen de onu çok iyi biliyorsun. En sevdiğin şarkı nedir?
Evet, biliyorumdur. En sevdiğim şarkı Ceviz Adam.
Evet, bugün Ceviz Adam eşliğinde yapacağız bu çalışmayı.
Aa, hadi söyleyelim. Ben o şarkıyı söylemeye bayılırım.
Haydi söyleyelim.
O zaman başlıyorum.
Haydi başlayalım.
Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy gıy gıy, saçları rüzgar hu hu hu, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitmiş vah vah vah. Ne kadar güzel bir şarkı dedektif.
Çok uyumluyduk Pembe Panter.
Bence de. Aa, etkinliğimizde sen böyle kağıtlar çizmişsin. Bu kağıtlar nedir?
Bu kağıtları bu şarkı eşliğinde ritim tutarak yapmaya çalışacağız. Siz de böyle kağıtlar hazırlayabilirsiniz çocuklar.
Böyle kağıtları hazırladıktan sonra elimizle ritim tutacağız o halde.
Bakın. Evet, tıpkı öyle. Bravo Pembe arkadaşım.
Aha, sabırsızlanıyorum. Hadi başlayalım.
Hazır mısın Pembe arkadaşım?
Hazırım dedektif.
İstersen önce ben başlayayım, sen öğrenmiş ol, sonra sen yaparsın, olur mu?
Olur olur. Hadi başlayalım.
Haydi müziğimizi açalım o zaman. Şarkımız başlayacak şimdi.
Çok eğlenceli dedektif.
Gerçekten ben de çok eğleniyorum. Anladın mı pembe arkadaşım nasıl olduğunu?
Anladım dedektif. Çok eğlenceli.
Peki sen de denemek ister misin?
Evet istiyorum.
Bence sen de çok başaracaksın. Açayım mı şarkımızı?
Evet açabiliriz.
Haydi başlayalım o zaman. Bravo sana.
Çok eğlenceli dedektif.
Çok başarılısın. Tebrik ederim seni pembe arkadaşım. Tek seferde çok başarılıydın.
Çok eğlenerek yaptım dedektif.
O zaman bundan biraz daha zorunu hazırladım. Onu yapmaya ne dersin?
Evet, yapmaya çok hazırım. Başlayalım. Aa, kağıdımız da bu. Evet arkadaşlar, sizler de böyle çizip yapabilirsiniz.
Arkadaşlarımız için bu kez harfleri de koydum buraya. Belki birinci sınıfa giden küçük arkadaşlarımız biraz zorlanıyor olabilir.
Evet, bu harfin adını sanki önceki etkinliklerde öğrenmiştik.
Evet, neydi acaba bunun adı?
E'di.
Ama önceki etkinliğimizden farklı bir E bu. Sence ne farkı var?
Küçük E.
Evet, bu sefer bu etkinliğimizde küçük E var. Başlayalım mı bu etkinliğimize?
Hadi başlayalım.
İstersen yine önce ben yapayım, sonra sen tekrar et.
Olur dedektif.
Haydi başlıyorum. Nasıl gidiyorum pembe arkadaşım?
Birazcık hızlı ediyormuşsun gibi geldi bana.
Çok eğlenceli ama burası.
Çok hareketli. Bu biraz daha zormuş dedektif.
Evet, ben de bazen karıştırıyorum. Ama olsun, önemli olan çabalamak değil mi?
Evet, gene de çok güzel yapıyorsun dedektif.
Teşekkür ederim.
Çok eğlenceli. Geldik eğlenceli kısma. Görüşürüz. Şimdi sırada sen denemek ister misin Pembe arkadaşım?
Evet isterim.
O zaman şarkımızı tekrar açayım ve sen başla, olur mu?
Olur. Bir dakika dedektif. Kendimi çok heyecanlanmış hissediyorum.
Bence başarıyla kalkacaksın bu işin altından.
Hadi yapalım. Sabırsızlanıyorum.
Ve unutma pembe arkadaşım, önemli olan her zaman çaba göstermek. Her zaman en iyisini yapamıyoruz zaten.
Haklısın dedektif.
O zaman haydi çabalamaya başlayalım.
Hadi başlayalım.
Benden çok daha iyi yapıyorsun pembe arkadaşım. Tebrik ederim. Eğlenceli kısım. Döndür döndür. Çok başarılısın.
Heyecanlanıyorum dedektif.
Farkındayım, çok konuşamıyorsun zaten.
Evet.
Sizce de çok başarılı değil mi arkadaşlar?
Dedektif çok eğlenceliymiş bu.
Ben de çok eğleniyorum seni izlerken. Haydi eğlen bakalım, dön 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 dön.
Evet arkadaşlar, dedektif bize çok güzel bir ritim çalışması yapmış. Sizler de böyle kağıtlar hazırlayıp ritim çalışması yapmaya devam edin, olur mu? Aa, bu arada yaptığınız etkinlikleri bizlere göndermeyi unutmayın.
Evet, çok mutlu oluyoruz sizlerden gelenleri gördükçe. Her zaman bekliyoruz etkinliklerinizi.
Evet arkadaşlar ve her pazartesi etkinlik saatimizi izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın, olur mu? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.